Merhaba arkadaşlar, bir soru çözümünde daha yine birlikteyiz. İlk sorumuzla başlayalım. İlk çağda özellikle Anadolu ve Mezopotamya gibi bölgelerde demografik yapıda önemli değişiklikler görülmüştür. Bu durumun yaşanmasında bir. Bu bölgelerde siyasi organizasyonların olmaması, iki. Göç yolları üzerinde olması, üç. İnsan yaşamı ve tarımsal üretim için iklim şartlarının uygun olması nedenlerinden hangilerinin etkili olduğu söylenemez. Şimdi demografik yapı deyince aklımıza nüfus bilimi geliyordu, öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi nüfusla ilgili önemli değişiklikler olmasında hangileri etkili değildir diye sormuş bize. Bu bölgelerde siyasi organizasyonların olmaması, göç yolları üzerinde olması etkili olmuştur, öyle değil mi? Nüfus yapısında değişiklikler olmasında. İnsan yaşamı ve tarımsal üretim için iklim şartlarının uygun olması bu bölgelerin yoğun göç almasına neden olur başlangıçta. Bu da yine nüfus yapısında değişikliklere neden olmuştur. iki ve üçüncü öncülümüz etkiliyken birinci öncülümüzün etkili olduğunu söyleyemeyiz. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletlerinde güçlü bir merkezi otoritenin kurulma, kurulamamasında aşağıdakilerden hangisinin rol aldığı söylenemez? İkili teşkilatın uygulanması. Devlet doğu, batı ya da kuzey, güney şeklinde ikiye ayrılıyordu. Bu da merkezi otoritenin güçlenmesini engellemişti. O zaman A seçeneğinin etkili olduğunu söyleyebiliriz. Devletin Boylar Federasyonu biçiminde örgütlenmesi, Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletlerinin kısa ömürlü olmasına neden oluyordu. Devletlerin kısa sürede parçalanmasına neden oluyordu. Yine merkezi otoritenin kurulamamasında etkilidir diyebiliriz. Kut inancının benimsenmesi, hükümdar ve ailesine devleti yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verildiğine inanılıyordu arkadaşlar. Yani taht kavgalarından dolayı merkezi otoritenin kurulmamasıyla bağlantı kurabiliriz. Yine aynı şekilde göçebe yaşam biçimi, fakat hukuk kurallarının yazıya geçirilmemesiyle merkezi otorite arasında bir bağlantı kuramayız. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği.
Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde görülen vakıf müessesesi ile ilgili doğru bir bilgi değildir? A. Devlet ile toplumun kaynaşmasında rol oynamıştır. B. Satılması veya miras olarak bırakılması mümkün değildir. C. Şehirlerin kalkınması ve gelişmesini hızlandırmıştır. D. Devlet hazinesinin gelir kaynaklarından biridir. Arkadaşlar, biz Osmanlı'da vakıf sisteminden bahsederken bunu özellikle vurgulamıştık. Vakıf gelirleri asla devlet hazinesine gönderilmezdi. Vakıf gelirleri hayır kurumlarına, sosyal yardım kuruluşlarına gönderilirdi. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olmalı. Osmanlı Devleti Venedik ve Avusturya ile yaptığı savaşı kaybederek bin yedi yüz on sekizde Pasarofça Antlaşması'nı imzalamıştır. Bu anlaşmanın Osmanlı Devleti açısından ortaya çıkardığı sonuçlar arasında aşağıdakilerden hangisinin yer aldığı söylenemez. Pasarofça Antlaşması hep vurguladığımız gibi Osmanlı Devleti açısından bir dönüm noktasıydı arkadaşlar. Çünkü Pasarofça Antlaşması'ndan sonra Osmanlı Devleti elinde kalan toprakları koruyabilme, elde tutabilme yönünde yeni bir politikaya adım atmıştı. Şimdi bakalım Pasarofça ile ilgili hangisi söylenemez? Osmanlı Batı'nın gerisinde kalındığını kabul etmiştir. Söyleyebiliriz. İlk kez Batı tarzı ıslahatlar yapılmaya başlanmıştır. Hep vurgulamıştık. Batı tarzı ıslahatlar on sekizinci yüzyılda başlamıştı. C seçeneği, Batı'da barışçı bir siyasetle eldeki toprakları koruma politikası benimsenmiştir. Az önce vurguladığımız. D seçeneği, Lale Devri başlamıştır. bin yedi yüz on sekiz Pasarofça ile başlatır. bin yedi yüz on sekiz, bin yedi yüz otuz Patrona Halil İsyanı ile sona eren dönemi biz Lale Devri diyorduk. E seçeneği, ilk büyük toprak kaybı yaşanmıştır. Hayır, ilk büyük toprak kaybı ne zaman yaşanmıştı? bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması ile yaşanmıştı. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olmalı.
Osmanlı Devleti'nde askeri alanda hayata geçirilen ıslahatlar arasında aşağıdakilerden hangisinin yer aldığı söylenemez? A. Mühendishane-i Berri Hümayun'un kurulması. Askeri alanda yapılan bir ıslahattı. Amacı neydi? Kara subayı yetiştirmek. B. Darülaczeze'nin açılması. Sosyal yardım politikaları kapsamında işlemiştik biz bunu. Askeri alanla bir ilgisi var mıydı? Hayır. Nizam-ı Cedid üçüncü Selim zamanında kurulan Batı tarzı bir orduydu. Mızıkayı Hümayun askeri bando okuluydu. Asakir-i Mansure-i Muhammediye yeni, yine yeni kurulan bir orduydu arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmalı. Birinci Meşrutiyet'in ilan edilmesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Rejim değişikliği yaşanmıştır. Evet, rejim değişikliği yaşanmıştı birinci Meşrutiyet'in ilan edilmesiyle. Yani mutlak monarşiden meşruti monarşiye geçilmişti. Parlamenter sisteme geçilmiştir. Aynı şekilde siyasi partiler kurulmuştur. Bakın buraya dikkat edelim. Çoğul bir ifade kullanılmış. Siyasi partilerden, birden çok siyasi partinin varlığından biz ilk defa ne zaman bahsettik arkadaşlar? İkinci Meşrutiyet döneminde bahsettik. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmalı. Birinci T B M M'nin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisinin yer aldığı söylenemez? Yasama ve yürütme yetkilerini birbirinden ayırmıştır. Ayırmış mıydı? Hayır. Birinci T B M M yasama ve yürütme yetkilerini kendi bünyesinde toplamıştı arkadaşlar. Hatta biz buna ne demiştik? Güçler Birliği ilkesini benimser demiştik. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı söylenemez dediği için A seçeneği olmalı. Türkiye'nin doğu sınırlarının şekillenmesinde bir Gümrü Anlaşması, iki Moskova Anlaşması, üç Kars Anlaşması gelişmelerinden hangilerinin rol aldığı söylenebilir? Şimdi doğu sınırımızın belirlenmesinde biz üç anlaşmanın da etkili olduğunu söyleyebiliriz. Yani sorumuzun doğru cevabı E seçeneği arkadaşlar. Ama isterseniz hızlıca bu anlaşmaları da bir hatırlayalım istiyorum. Gümrü Anlaşması'nı Ermenilerle yapmıştık. Doğu Anadolu sınırımız belirlenmişti.
Moskova Antlaşması'nı Sovyet Rusya ile yapmıştık. Rusya, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Gürcistan ve Ermenistan'la imzaladığı anlaşmalarla belirlenen sınırlarını Batum'un Gürcistan'a verilmesi şartıyla tanımıştı. Yani yine doğu sınırımızın çizilmesinde etkili olmuştu. Kars Antlaşması'nı ise Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan arasında imzalamıştı Türkiye Büyük Millet Meclisi. Sakarya Savaşı'nın bir sonucuydu. Bir nevi Moskova Antlaşması'nın Kafkas Cumhuriyetleri tarafından onaylanmasıydı Kars Antlaşması. Dolayısıyla ilk başta da söylediğimiz gibi sorumuzun doğru cevabı E seçeneği. iki bin on yılından itibaren Orta Doğu'da ve çevresinde özellikle Arap ülkelerinde daha fazla özgürlük ve demokrasi talebiyle başlayan protesto ve ayaklanmalar Arap Baharı olarak adlandırılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu olayların yaşandığı ülkelerden biri değildir? Şimdi hatırlarsak arkadaşlar, Arap Baharı Tunus'ta başlamıştı. Tunus'ta üniversite mezunu olup seyyar satıcılık yapan bir gencin yaşadığı sıkıntılardan dolayı kendini yakmasıyla başlamıştı. Daha sonra diğer Arap ülkelerine de sıçramıştı. Mesela e, Mısır'da etkisini göstermişti. Hatta bu etkilerin sonucunda Hüsnü Mübarek görevi bırakmıştı. Sonrasında Suriye'de halk e, yönetimdeki Beşar Esad'a karşı muhalif gösteriler başlatmıştı. Hatta milyonlarca Suriyeli başta olmak, başta Türkiye olmak üzere birçok Avrupa ülkelerine sığınmacı olarak kaçmıştı. E, bunun dışında Libya'da, Irak'ta da etkili olduğunu söylemiştik. Fakat Arap Baharı'nın sıçradığı ülkeler arasında İran'ın olduğunu söyleyemeyiz. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. Başka bir soru çözümünde görüşmek üzere, hoşça kalın.